Yani betonu pürsüz yaptığımız beton yaklaşık 5 saniyede yok olur. Onu korumak için 250 bar. Yani aslında bu atmosferik basıncın 250 katı kadar bir çok yüksek basınç açmak suretiyle ateşleyicimizi önce başlatıyoruz. Sonra sıvı oksijen geliyor. Burada 4 tane sadece yatay değil dikine. Artık bir sonda roketinde ne gerekiyorsa her türlü aksamın olduğu bir haliyle çalıştıracağız.
Yani şu motor senin için, Ay misyonu için yeterli.
Evet. Sayın Bakanım, bu motoru aslında optik oksitleyici olarak ikiye ayırıyoruz roket sistemlerini. Ve burada Ay sisteminde biz kriyojeniği düşünmüyoruz.
Baştan bir yakıyor gidiyor yani.
Evet. Baştan transfer orbitine koyuyor.
Arada belki düzeltme yapıyorlar.
Evet.
Doğru mu?
Arada bir düzeltme yapıyorlar. Aynen Sayın Bakanım. Ama dönüşte, yani yörüngeye girmek için, Ay'a inmek için ve gerisi geri gelmek için kullandıkları sistemler, mesela Apollo'nun Sayın Bakanım sıvı oksijen türü bir sistem kullanıyorlar yine bir malzeme. Ve içerisine helyum aldığı için bunun içerisine alüminyum türü bir metal kullanmanız lazım. Kompozit yaparsanız kaçırır. Yani dolayısıyla betonu pürsüz yaptığınız beton yaklaşık 5 saniyede yok olur. Onu korumak için bunun içerisinde yine parafinik bir hibrit var. Bir yakıt var. Kapıları kapatalım. Vermiyorsunuz değil mi? Göstermiyorsunuz. Tamam. İzleyi hemen sona geç.
Şöyle konuşmasından da var.
Hazır.
Önünde ben arkasındayım. Senin kadresine girmemeye çalışırım. Sen yandan alırsın.
Adam yok.
Diyoruz.
Hocam helyum 222'ye kadar indi.
Sayın Bakanım şimdi ekleyeceğiz onu.
Lap tankı presleyin. Getirebilir misiniz?
Sıfıra getirdik.
Evet. Bekleyin. Kırmızı olsun. Tamam. Önce bir sonra iki.
2'ye getiriyorum.
Evet. Evet.
Şimdi buna mı basacağız?
Evet. Şimdi tekrar preslenelim.
Hadi bismillah.
Yine.
Evet. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Açtık.
Tamam.
Suyu mu bastı?
Evet. Deki başlat.
Evet, herkes hazır mı arkadaşlar? Hadi bismillah. Bastık.
3, 2, 1, ateş.
Ay misyonunda 2023 yılında hedefimiz Türkiye'nin kendi uzay aracını Ay'a ulaştırabilmesi. Burada da Türkiye'deki bütün kabiliyetleri, bütün firmalarımızın kabiliyetlerini kullanmak istiyoruz. İşte Delta V'de özellikle dünyada yeni bir teknoloji olarak kabul edilen hibrit roket motorları çalışan bir firmamız. Aslında Savunma Sanayi Başkanlığı'na ait bir firmamız. Ama Arif hocamız başında tüm bu süreçleri yürütüyor. Bir tanesi 635 milimetrelik sonda roketinin yazın muhtemelen önümüzdeki ay ateşlemesi yapılacak motorun burada yani fırlatması yapılacak motorun buradaki ateşlemesine, arkamızda gördüğünüz motorun ateşlemesine şahitlik ettik. Aynı zamanda Ay misyonunda, yani uzayda kullanmayı hedeflediğimiz daha küçük bir motorun da yine ateşlemesini burada testlerini yapmış olduk. Tabii biliyorsunuz Türkiye özellikle uzay alanında kabiliyetlerini tüm dünyaya göstermek, aynı zamanda bu kabiliyetleri ticarileştirmek, bundan ekonomik fayda elde etmek isteyen bir ülke. Dolayısıyla bu alanda geliştirdiğiniz teknolojiler çok değerli. İşte arkamızda gördüğünüz roket motorunun bir örneği inşallah Mayıs ayında Sinop'tan ateşlenecek. Önemli mesafeleri elde etmesini planlıyoruz. Aynı zamanda söylediğim gibi Ay misyonunda kullanılabilecek hibrit roket motorunun da ilk ateşlemesini bugün yapmış olduk. İnşallah 2023'te biz Ay misyonu hedefimizin ilk ayağını başarabileceğimizi düşünüyoruz. Yani uzay aracımızı inşallah Ay'la buluşturacağız. Türkiye'nin bayrağını, Türk bayrağını Ay'la buluşturmuş olacağız. Bu manada da bu motorun ilk ateşlemesini burada yapmak bizim açımızdan da mutluluk verici ve gurur verici.
İstediğimiz ateşleme sürelerini elde ettik. İstediğimiz itki kuvvetlerini elde ettik. Dolayısıyla tam başarı olduğunu söyleyebiliriz. Ay motorunun testleri bundan sonra devam edecek. Hızlanarak devam edecek. Bugün belki ilk testlerinden birini yaptık ama belki yüzlerce test yapacağız. Ay motorunda inanılmaz derecede test yaparak güvenilirliği sağlayacağız. Bunun yanı sıra sonda roketinin motorunun da aslında ilk testi değildi. Daha önce birçok test yaptık ama bu en uzun yanan ve en yüksek performanslı testi gerçekleştirdik. Bundan sonra ne olacak? Mayıs ayında her şey yolunda giderse inşallah bu motoru kullanarak yüksek irtifalara sonda fırlatmaları yapacağız.
Bugün Ay'a gidecek uzay aracının roket motorunu test ettik. Adım adım Ay'a gidiyoruz.